Bölüm üç. Kararsızlığın derinliği. Büyüktür, seçim yapmadığında, kendini askıya alırsın. Ama kararsızlık, seninle konuşmayı asla bırakmaz. Bölüm girişi, Boşluk Hattı Vadisi. Konum, yankı katmanlarının en durağan bölgesi. İklim, sabit değil, duygularla şekillenen atmosfer. Vadi sanki hiç yaşanmamış bir duygunun izlerini taşır. Zemin, adımlarla değil niyetlerle çatlar. Havada süzülen tereddüt tozları, düşünceye değdiğinde bir yankı başlatır. Kavar buraya ulaştığında adım atmakta zorlanır çünkü zemin, kararsızlığın yoğunluğu nedeniyle yön duygusunu siler. Azmira'nın alanı, kararsızlığın şekilsizliği. Azmira burada hem yer hem varlık hem yankıdır. Onun alanı bir kararsızlık bahçesi gibi, ağaçların dalları birbirine sarılmış, hiç büyümemiş çünkü biri onları budamamıştır. Çiçekler kokusuzdur. Çünkü kimse onları seçip sevememiştir. Bir gölet vardır, içinde karar verilmemiş düşünceler damla damla akıyor. Ama su sabit. Azmira'nın görünüşü, el yok, ama kol hareketleriyle duygularını iletir. Yüzü yansıtmaz, yankıtır, karşısındakinin görünmek istemediği haliyle şekillenir. Etkileşim başlangıcı. Kavar Azmira'nın alanına girdiğinde şu metafiziksel etkileşim gerçekleşir. Büyüktür Azmira'nın yankısı, büyüktür, ben seçilememişliğin yankısıyım. Senin gibi, biçimlenmeden var oldum. Büyüktür Kavar'ın cevabı, büyüktür, ben artık yankıları şekillendiriyorum. Ama seni duyduğumda, yönsüz hissediyorum. Bu diyalog fiziksel değil, ortamın dokusuna yazılır. Bir ağacın kabuğunda beliren bu kelimeler, rüzgarla birlikte yankılanır. Kararsızlık labirenti, Azmira, Kavar'ı, ihtimal koridoruna götürür. Bu yer, seçilememiş yolların şekil aldığı bir deneyim alanıdır. Ortam, koridorlar karar verilmeyen olaylardan oluşur. Bir, itiraf edilmeyen sevgi odası, yarı bırakılmış fikirler mahzeni, terk edilmemiş ama sevilmemiş benlikler galerisidir. Mekanizma, her kapı, bir seçim simülasyonu sunar. Ama Kavar hangisini açarsa, diğeri sonsuza dek kaybolur, bir yankı belirir. Büyüktür, her seçimin kaybı, kararsızlığın doğurduğu gölge kadar büyüktür. Beyin kararsızlıkla dönüşüm. Kavar bir kapıyı seçmek üzereyken duraksar. Azmira onu yönlendirmez. Onun kararsızlığı yankı biçimindedir. Kapıların üstündeki semboller değişmeye başlar. Bağışlanmayan bir dostluk, söylenmeyen bir aşkla dolu hayat, görülmeyen ama hissedilen bir özlem. Kavar sonunda, görülmeyen özlem kapısını açar. İçerisi kelimesizdir. Sadece bir yankı onu karşılar. Ben seni duydum.
Ama sen beni fark etmedin. Bu cümle bedeninde yankılanır ve omuzlarına, tereddüt izleri şeklinde oturur. Bir desen oluşur, kararın değil, kararın eşiğinin şekli. Azmira'nın son etkileşimi. Azmira, Kavar'a yaklaşır ve elleri olmadan şu anlamı taşır. Benim için seçim bir yok oluş. Ama senin için seçim bir dönüşüm olabilir. Kavar artık kararsızlıktan korkmaz, onu içselleştirmeye başlar. Yeni güç, yankı rotası. Kavar artık seçim yapmadan önce duygunun yankısını görebiliyor. Seçimden doğacak yankının yoğunluğunu hissedebiliyor. Bu ona, yönsüz duygu haritası oluşturma yetisi kazandırır. Bölüm sonu, geçiş. Kavar, ihtimal koridoru, N'den çıkarken artık yönsüz değildir. Azmira onun arkasından fısıldamadan sadece bir simge bırakır. Kırık ama parlayan bir aynanın parçası, kararsızlığın içindeki netliğin metaforu. Kavar sıradaki bölgeye ilerler, Ovel'in anlam savaşları dünyası. Bu sefer kelimelerin şekil verdiği bir gerçeklik onu bekliyor. Bölüm temaları ve semboller. Sembol, anlamı. Göletsiz su, duygunun ama eylemsizliğin yankısı. Kokusuz çiçekler, hiç seçilmeyen güzellikler. El olmayan figür, iradesizliğin fiziksel yansıması. Tereddüt izleri, seçimin değil, onun eşiğinde bekleyen kimlik. İhtimal koridoru, olmamış seçimlerin mekansal temsili.